Sensin efendim. Arş-ı alada hakkın, Habibi kibriyasın. İnsi cinnin nebisi, Resul sensin efendim. Melekût aleminde Muhammed Mustafa'sın. Kainatın güneşi, ayı sensin efendim. Dedin ki, ben ceddim İbrahim'in duasıyım. İsa'nın müjdesiyim, annemin rüyasıyım. Doğu ve batıyı aydınlatan meşaleyim. Kelamınla şerefli, maşuk sensin efendim. Hatice'nin göz nuru, Ebul Kasım lakabın, kızlarının babası, ışık saçan ahlakın, Mekke'nin de emini, Beni Haşim akvamın, soyunun iftiharı, emin sensin efendim. Ben bağrı yanık Efe, aşkınla bir çareyim. Ravzanda selam verip selam almak dileğim. Hamd sancağının altında komşu olmak isterim. Sensiz geçen bir ömür bana hicran efendim.